Arkadaşlar Metin2 tr Bagjanamu serimizin yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Umarım izlerken keyif alırsınız. Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar şöyle münzevi etkinliğimiz var. Bunu ilk metnini sizle beraber keselim. Yani etkinliğin zaten 2 saati falan kaldı. Ben münzevi düşürdükçe size gösteririm. Haydi iyi seyirler. Arkadaşlar bir de doyumda metin bulduk. Bunu da birlikte keselim. Yanlış ata binmişiz ama olsun. Haydi bakalım. Eldivenimiz takılı. Şuradan. Yok maalesef. Ben burada da biraz metin keseyim bakalım. Bir tane daha metnimiz kesiliyor. Buna da birlikte bakalım. Çıkacağını sanmıyorum. Yani levelden kaynaklı mı? Nedense çıkmıyor ya. Bir sürü durumumuz var. Yani neredeyse her metinden kutsama kağıdı alıyoruz. Çöpümüz var. Artı basmalarımız var. Ama yok, münzevi çıkmıyor arkadaşlar. Ben biraz uğraşayım geleyim. Arkadaşlar şöyle bir tane daha katil metnimiz kesiliyor. Bakalım bundan münzevi alabilecek miyiz? Alamadık ya bir türlü. Hop kesildi. Aha fasulye çıktı kanka. <laughs> Yeşil ejderha fasulyesi var. Maalesef münzevi yine yok.
Çok iyi.
Ben biraz daha keseyim geleyim. Arkadaşlar münzevi eventimizin sonuna geldik. Sizlerle şöyle kastığımız eşyaları paylaşayım. Ben çok kötü olan BK'ları tutmadım üstümde. Çok fazla yerim olmadığı için. Şöyle görüyorsunuz 4. envanterim ve 3. envanterimin yarısı açık olmadığı için. 10 tane beceri kitabımız var şöyle. Bir tane keskinlik var değerli olarak. Ejderha yardımı, kutsama ve öfke BK'ları falan var. Şöyle unutkanlık kitaplarımız var. Bunlar çölden kalan artı basmalarımız, taşlarımız. Dönüşüm kitaplarımız çıktı. Kutsamalarımız var 6 tane. Bu da elde ettiğimiz artı basma eşyalarımız. Bir tane ejderha fasulyesi var. Bir tane de nerede? Şurada. Bir tane deniz kızı sandığımız var. Şu anda eventimiz var. Kordorakonis eventimiz. Katılmayı düşünüyorum. Katılırsam onu da size <sighs> bilgi veririm, bilgilendiririm. Görüşmek üzere. Arkadaşlar ben düşürdüğümüz itemları pazara koydum. Şöyle bunlar satılmamıştı, çektim. Bir tane ejderha alevi B çıkarmıştık. Onu da satmışız. Onu da parasını üstümüze alalım. Sizle de şöyle pazarı açalım. Şöyle fiyatların üstünden geçeyim ben yavaş yavaş.
Taşlar çok ucuzmuş. 100K'ya falan koymuşlar taşları. Belki bundan sonra toplamayabilirim, toplayabilirim bilmiyorum. Şu elimizde kaldı. 5 efsun yaptık ama değişmesi gerekiyor. Belki ileride değiştiririz. Bir önceki videomuzda efsunlamıştık bunu hatırlarsanız. Onun dışında şurada unutkanlıklarımız var. Deniz kızı sandıklarımız. Bu kadar. Arkadaşlar benim Can diye bir arkadaşım var oyundan. Onun bir titan kalkanı var. Değişmelik. 6-7'si güzel. 4 patron beceri hasarlı. Buna efsun atacağız. Dedi ki birlikte atalım. Dedim atalım. At kardeşim ilkini. Size de göstereyim hem. 10 blok 10 şeytanla başladık. Bakalım nasıl gelecek. Çöp kanka, değiştir. Kaç tane efsunun var?
4.
Birini attın 3 kaldı değil mi? Şimdi bir de attın 2 kaldı. Bakalım 20 hayvan, 20 mistik, 3 yazı çok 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 çöp.
Çöp çöp.
Bayağı çöp yani. 20'leri görünce bir heyecan yaptım ama. Bakayım kardeşim 6 blok değiştir kanka bunda.
Bu da çöp.
Var mı daha?
Çekeriz ya.
Var mı şu an üstünde? Ona göre videoyu kapatacağım.
Yok.
Kapattım kanka. Arkadaşlar devam ediyoruz. 8 tane daha almış Efsun. At kanka ilkini.
Bu kalır bu arada.
Bakalım bakalım.
Bu kaldı bu arada.
20 şeytan 10 blok. Kanka benimkinin aynısı. O 20 de ork var yanında. Kanka Jotun'da falan her türlü işini görür bu senin.
Hmm.
Hayırlı olsun.
Kaldı kaldı. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar son elinde 6 tane Efsun kalmış. Onda korku maskesi var. Bir tane artı 8 değişmelik. Sadece 10 şimşeği var. Bunu atacağız. Başla kanka.
Çöp kanka hiç göstermiyor.
Tamam. Devam et.
Bu da çöp. Bunu da göstermiyor.
Oğlum göster. Niye açtık videoyu? <laughs>
<laughs>
Bunu hiç göstermeye geç. Çok kötü. Ya element gelse iyi olur ya. Ateş, rüzgar, her şey olur yani. Geç kanka bunu.
Şimşek gelsin şimşek.
İşte şimşek, rüzgar da o çok iyiymiş biliyor musun onun yanında?
E o zaman kaldı hayırlısı olsun.
Hay kanka kalmaz mı o? Oğlum bu Titan'ın kardeşi oldu lan. 15 rüzgar, 20 ork, 10 şeytan.
<laughs>
Çok iyi oldu kanka. Hadi hayır.
15 rüzgar 20 ork. Ben böyle böyle jotuna gideceğim herhalde.
Evet, Jotun'a doğru gidiyorsun kanka. Hayırlı olsun. Geçelim. Arkadaşlar şimdi bu arkadaşın elinde 9 ölümcülü vardı. Şu an kullanmıyor. Sürgünden kendisi çıktığı için. Bir tane daha sürgünlük çeliği var onun. Bu çeliği idareten ben alacağım. Sürgünden çıkana kadar. Yani bu çarı kastığımda. 31 yan 31 yan kardeşim şunu ben ne dedim?
Ölümcül oğlum ölümcül. Çelik dedim.
Çelik değil. Ölümcülü ben kullanacağım. Şu 31 yangını da iade edeyim. Ver kardeşim. Teşekkür ederim. Az önce de kalan bir efsunu vardı. Efsun attırdım. Bir dakika, çok kasıyor şu an. Kusura bakmayın onun için.
Bir tane değişmelik kaskım vardı benim. 15 şimşek de buna geldi. Yani kask hazır. Zırh hazır. Yani sürgün itemlerini hazırlıyorum. Bir tane grena takmamız lazım. Burası bomboş. Bir tane grena takacağız. Kolye ve ayakkabıyı aldıktan sonra kasarız yani çarı. Önümüzde bir engel yok. Biz devam edelim videomuza.
Son Efsun da geldi ananı sikeyim.
Arkadaşlar şu Efsun'a bakar mısınız? Son Efsun'da bir dörtlü daha çekti. Bir tane de Titan Efsun'luyum dedi. Yani sersem 10 yarı. Tabii siz göremiyorsunuz. Az önce ben ölümcülde fark ettim onu. Bir saniye. Şöyle şuraya alayım. Sersem 10 yarı 20 şeytan. Yuharalık abi. Çok güzel bir Efsun getirdi ya. Yani şu an sersemli aurası da yok kendisinin. İhtiyacı da kalmadı.
Ben bunu basarım.
Çok iyi oldu. Çok aşırı güzel oldu.
9'a kadar basarım ben bunu.
Kardeşim ne hissediyorsun?
Kardeşim 9'a ben bunu bastım bu arada bugün, hayırlı olsun.
<laughs> Hayırlı olsun. Biz bunu biraz üstüne uğraşalım. Gelelim. Arkadaşlar şöyle elimizde 4 tane deniz kızı anahtarı ve sandığı var. Bunlar pazarda bekliyordu 8.5M'den. 6-6.5M'lere kadar düşmüş piyasası. Ben bunları açmak istiyorum. Başlayalım. Başla gülüm bakalım. Eşim açacak. Hadi gülüm. Devam et. Bu çöp. Yes çak. Karbon fiber çıktı. Devam et. Rastgele sandığı. Hiç önemli değil artık gerisi. Olsun. 100K. Arkadaşlar ben bunun piyasasına bakıp pazara atayım. Arkadaşlar şöyle az önce pazarımızda 79 M'lik bir satış varmış. Ben onu üstüme aldım. Size göstermeyi unuttum. Şurada da görebiliyorsunuz zaten. Kameram gözüküyordur şu an. 79 M'lik bir satış var. Bunu da göstereyim dedim. Şimdi bir tane de savaş sembolü satılmış. Bunu da üstümüze alalım. Devam edelim. Arkadaşlar şöyle bir tane ölüm metni bulduk. Bunu beraber keselim. Beceri kitabımız var. Envanter çok dağınık. Kusura bakmayın. Kırmızı kurt çok güzel BK. Buz parçası artı çıkıyor buradan bir de. Onun dışında başka bir şeyimiz varmış. Çöplerimizi toplayalım. Bunları da PT'ye yediriyorum ben. Şöyle başka bir şey yok. Ben burada da biraz farm yapayım geleyim. Arkadaşlar ben Soğan Dağı farmını bitirdim. Bu da farmda elde ettiğimiz itemler. Şöyle göstereyim, bir tane keskinlik ve kırmızı kurt BK var. Bir tane öfke BK'mız var. Dönüşüm kitaplarımız ve artı basma nesnelerimiz var. Taşlarımız var. Ben bunların hepsini pazara kurayım. Kurduktan sonra size göstereyim. Arkadaşlar ben pazarı düzenledim. Şöyle hızlıca size fiyatları göstereyim. Katil buz balina boynuzu gitti hemen. Bir tane daha var. İsterseniz durdurup yavaşlatıp bakabilirsiniz. Ben size şöyle fiyatları göstereyim.
Unutkanlıklarımız var. BK'larımız var. Genelde artı basma. Şöyle arkadaşlar 20 kem gibi bir para da üstümüze birikmiş. Toplamda ne kadar oldu? Bir won 230 kem gibi bir paramız var. Ben şu envanteri düzenleyeyim. Farm'a devam edeyim. Arkadaşlar ben maden yapmak için tapınak haritamıza geldim. Ben burada biraz maden kasayım. Size sonucu göstereyim. Arkadaşlar ben madenciliği bitirdim. Şöyle 1000 civarı bir cennetimiz var. 300 tane abonoz, 200, 400, 600, 700 tane falan elmas var. Ben bunları deneyeyim. Denerken de size gösteririm. Arkadaşlar ben taşlarımızı aldım. Cennet gözyaşı simyacısının yanına da geldik. Şu şekilde mi yapıyorduk? Hadi bakalım. Bismillah yani. O kadar emeğin karşılığı burada geçmesi önemli yani. Bir de bir. Çok severiz bir de birleri. Devam edelim. Hop dedik. Maalesef yandı. Bunları yakmaman lazım kral. Bunlar önemli. 2. Çok güzel. Kaç tane çıkıyor? 10 taneden yani 150'yi geçmesi gerekiyor. 150'yi geçtikten sonrası önemli değil. Bakalım. Çok güzel geçiriyor. Aman nazar değmesin. Devam edelim. Ben sustum. Olsun, arada olur. Çok güzel. Şu ikisini de versene.
Tabii efendim.
1. Hadi şuna 2 diyelim. Çok güzel. 10 denememizden 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tanesi çok güzel geçti. Ben abonoz cevhercisini de bulayım. Ve elmas var. Elmasla abonozu bulayım geleyim. Şöyle abonoz simyacısını da bulduk. Şu abonozlarımızı da deneyelim. Şöyle hop dedik. Bu da bir de bir. Çok güzel. Şuradan 2. 2 de geldi. Hop. Şuradan 3 diyelim. Çok güzel. Arkadaşlar ben bu şeyi bulamam muhtemelen. Şu kristalin simyacısını. Onu da burada deniyorum. %30. %30 geçebilir. Hiç de önemli değil. Bilerek zaten çok kazmamıştım. Ben bir de elmas simyacısı bulup geleyim. Arkadaşlar maalesef elmas simyacısı bulamadım. Elmasları depoya kaldırdım. Onları da bulduğumuzda dönüştürürüz. Bunları pazara atalım. Arkadaşlar şu üstümüzdeki pazarımızdaki parayı da üstümüze alalım. Şöyle aç bakalım. İyi satışlar.
Şöyle biyoloğun yanına geldik. Balık dişimizi teslim edelim. Çok güzel. 5 tane kaldı. Yani çok aksattım bunu. Bayağıdır oyuna girmediğim için. Şöyle bilgi ekranını açayım. Bir de beceri kitaplarımız var. Bunları da beraber okuyalım. Süresi gelmiş mi? Gelmemiş. Şöyle öfke başarısız. Hava kalıcı. Bu da başarısız maalesef. <clears throat> Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Bundan sonra videolara tam gaz devam inşallah. Kendinize iyi bakın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.